Selamun Aleyküm. Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapımıyla sizlerleyim hanımlar. Modelimde kullandığım kum boncuklar. Beyaz başörtüye hazırladım. Bu şekilde modelimiz. Kaldığım yerden devam ediyorum. Motiflerin arasına bu şekilde ara çim yaptık. iki dört devam edelim. iki zincir çektim, kutuya girdim. Bir trabzan kapattım, üç zincir çektim. Arkasına girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, iki zincir, sıradaki kutuya girdim, bir trabzan, üç zincir çektim, trabzan arkasına girdim. iki zincir çektim, kutuya girdim, kapattım. iki dört altı tane ara çim yaptık. Motifimizin yuvasına geçiyoruz. bir iki üç dört zincir çektim. İpimi aldım. İkinci kutuya girdim. Bir trabzan, iki, bir tanesini sık iğneye girdim. üç, sıradaki kutuya girdim. dört, aynı kutuya girdim. beş trabzan. bir iki üç dört beş altı zincir çektim, çevirdim. Trabzanın tepesine girdim, kapattım. Çevirdim. bir iki üç zincir, yuvaya girdim. Bir trabzan, iki trabzan, üç trabzan, dört trabzan. Bu şekilde dört trabzan girdim. bir iki üç dört beş zincir çektim. İpimi aldım. Aynı yuvaya tekrar bir trabzan, iki üç dört, bir iki üç dört beş zincir çektim, çevirdim.
Yuvaya girdim. Bir trabzan, iki, üç, dört, beş trabzan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yuvaya bir, iki, üç, dört, beş trabzan girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dipteki trabzana girdim, kapattım, çevirdim. Bir zincir çektim, bir sık iğne girdim yuvaya. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvaya bir trabzan girdim. Bir boncuk kapattım. Trabzan arkasına girdim, kapattım. Tekrar bir trabzan girdim. Bir boncuk kapattım. Trabzan arkasına girdim, kapattım. Bir trabzan girdim. Bir boncuk kapattım. üç boncuk aldım. Toplamda üç boncuk kapattım. Tekrar ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Bir trabzan yaptım. Bir boncuk aldım. Kapattım. Trabzanın arkasına girdim bu şekilde. Tekrar bir trabzan, bir boncuk kapattım. Boncuğun arkasına gir, trabzan arkasına girdim, sabitledim. Bu şekilde bir, iki, üç zincir çektim, yuvaya girdim.
Trabzanın tepesine girdim, bir sık iğne, ikincisine girdim. üç, dört, beş. Tekrar yuvaya bir sık iğne girdim. üç zincir çektim, ipimi aldım. Bir trabzan yaptım. Bir boncuk aldım. Trabzan arkasına girdim, kapattım. İpimi aldım. Yuvaya girdim, bir trabzan, bir boncuk aldım, kapattım. iki, tekrar ipimi aldım, yuvaya girdim. Üçüncü trabzan, bir boncuk aldım, kapattım. İpimi aldım, yuvaya girdim. Son trabzanı yaptım, bir boncuk aldım, kapattım. Trabzanın arkasına girdim. Sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. Yine trabzanın tepesine girdim. Bir sık iğne, beş tane trabzan, tepesine birer sık iğne giriyorum. Bir sık iğne girdikten sonra tekrar üç zincir çektim. Girdim, bir trabzan, kapattım. Bir boncuk aldım. Trabzan arkasına girdim. İkinci trabzanı girdim. İkinci boncuğu kapattım. Trabzan arkasına girdim. İpimi aldım. Tekrar üçüncü trabzan, üçüncü boncuk arkasına girdim, kapattım. Dördüncü trabzan, bu şekilde bir boncuk daha kapattım. Trabzan arkasına girdim. İpimi aldım.
Bir boncuktan sonra trabzan arkasına girdim, kapattım. bir iki üç zincir. Aynı yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. üç zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. bir iki üç dört zincir çektim. Bir kutu bırakıp ikinci kutuya girdim. iki zincir, sıradaki kutuya girdim. bir iki üç zincir, trabzan arkasına girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki kutuya girdim. iki zincir, sıradaki kutuya girdim, bir trabzan, üç zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, iki zincir çektim, kutuya girdim, kapattım. Bugünkü modelimiz de bu şekilde hanımlar. Bu da güzel, farklı bir model oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.